Bu merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Futbol dünyasında bomba etkisi yaratan bir transfer gerçekleşti. Kevin De Bruyne, resmen Galatasaray'da. Bu cümle, sadece sarı kırmızılı taraftarlar için değil, dünya futbolunu takip eden herkes için adeta bir şok dalgası oldu. Kim derdi ki, yıllarca Manchester City formasını terleten, Premier Lig'in en göz kamaştırıcı yıldızlarından biri, bir gün aslanın parçası olacak? Transferin ilk sinyalleri birkaç gün önce kulislerde dolaşmaya başlamıştı ama kimse bu ihtimali ciddiye almamıştı. Zira De Bruyne gibi bir yıldızın, Suudi Arabistan ya da MLS gibi liglere gitmesi bekleniyordu. Ancak Galatasaray, sürprizleri sever. Sessiz sedasız yürütülen pazarlık süreci, dün gece geç saatlerde noktalandı. Bugün sabah saatlerinde kulüp, resmi sosyal medya hesaplarından transferi duyurdu. Belçikalı maestronun İstanbul'a inişi adeta bir festival havasında geçti. Binlerce taraftar, Atatürk Havalimanı'na akın etti. Meşaleler, tezahüratlar, dev pankartlar. O an, sadece bir transferin ötesindeydi, bir rüyanın gerçeğe dönüşüydü. De Bruyne ise şaşkındı ama mutlu. Yüzündeki tebessüm, doğru yerdeyim mesajını açıkça veriyordu. Galatasaray, bu hamlesiyle yalnızca Süper Lig'in değil, Avrupa futbolunun da gündemine oturdu. Zira böylesine elit bir oyuncuyu kadrosuna katmak, finansal ve sportif açıdan büyük bir vizyon gerektiriyor. Kulüp, bu transferle sadece mevcut kadrosunu değil, marka değerini de birkaç seviye yukarı taşıdı. Peki, De Bruyne neden Galatasaray'ı tercih etti? Yakın çevresinden alınan bilgilere göre, oyuncu artık yeni bir meydan okuma istiyordu. Premier Lig'de hemen her şeyi kazandı. Galatasaray ise ona hem liderlik hem de yeniden idol olma fırsatı sundu. Üstelik Şampiyonlar Ligi arenasında boy göstermek, onun için hala büyük bir motivasyon kaynağı. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu transferde büyük rol oynadığı öğrenildi. De Bruyne ile bizzat görüşen Buruk, ona Galatasaray projesini detaylı şekilde anlattı. Yıldız oyuncu, projeye hayran kaldı. Takımın genç ve dinamik yapısı, taraftarın tutkusu ve yönetimin kararlılığı, onu İstanbul'a getiren başlıca unsurlar oldu. Sözleşme detaylarına gelecek olursak, Kevin De Bruyne, Galatasaray ile 2+1 yıllık bir anlaşmaya imza attı. Yıllık maaşının 7 milyon euro civarında olduğu iddia ediliyor.
Ayrıca performansa dayalı primlerle bu rakamın 9 milyona kadar çıkabileceği belirtiliyor. Transfer bonservissiz gerçekleşti ancak oyuncuya imza parası ödendi. Galatasaray taraftarları ise adeta havalarda. Sosyal medya, Welcome KDB etiketleriyle dolup taşıyor. Sarı kırmızılı formayla çekilen ilk fotoğrafı dakikalar içinde viral oldu. Kulübün resmi mağazasında De Bruyne formaları daha satışa çıkmadan ön sipariş rekoru kırdı. Takım arkadaşları da bu gelişmeyi memnuniyetle karşıladı. Icardi, sosyal medyada artık pas beklemeyeceğiz, paslar ayağımıza gelecek diyerek hem espri yaptı hem de heyecanını dile getirdi. Torreira, Zaha ve Muslera gibi isimler de paylaşımlarıyla yeni takım arkadaşlarını selamladı. Futbol otoriteleri ise bu transferin, Süper Lig'e büyük bir değer katacağı görüşünde. Hatta bazı yorumcular, Türkiye Lig tarihinde yapılmış en sansasyonel transfer tanımını şimdiden yaptı bile. Hem saha içi kalitesi hem de yaratacağı etki açısından De Bruyne'nin gelişi, adeta yeni bir sayfa açıyor. İstanbul'daki ilk antrenmanına çıkması sabırsızlıkla bekleniyor. Teknik ekip, onu özel bir programla sahaya hazırlayacak. Fiziği zaten oldukça iyi durumda olan oyuncunun, birkaç hafta içinde ilk 11'deki yerini alması bekleniyor. Galatasaray yönetimi ise bu transferin yankılarından memnun. Kulüp kaynaklarına göre, De Bruyne formaları ve lisanslı ürün satışları sayesinde şimdiden milyon euroluk gelir elde edildi. Ayrıca bu transfer, uluslararası medya kuruluşlarının dikkatini de kulübe çekti. De Bruyne'nin gelişi, yalnızca bir yıldızın takıma katılması değil, bir vizyonun, bir stratejinin ürünüdür. Galatasaray artık sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da büyük oynadığını bu hamleyle ilan etmiş oldu. Sarı Kırmızılılar, Şampiyonlar Ligi'ni hedefliyor ve bu hedefin liderliğini Kevin De Bruyne üstleniyor. Taraftarlar, yıllardır Avrupa'da ses getiren bir takım hayali kuruyordu. Şimdi o hayalin merkezinde, dünyanın en yetenekli orta sahalarından biri var. Bu rüya gerçek oldu. Artık sıra, sahada bu rüyayı zafere dönüştürmekte. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın Kevin De Bruyne transferi, yalnızca futbolseverler için değil, spor ekonomisi uzmanları için de dikkatle incelenmesi gereken bir olay haline geldi. Bu transfer, Türk futbol kulüplerinin finansal disiplin ve marka yönetimi konularında yeni bir sayfa açabileceğinin kanıtı olarak görülüyor.
Uzun süredir Avrupa'dan bu denli kaliteli bir oyuncunun Süper Lig'e gelişi, yatırımların ne denli doğru hamlelerle değerlendirilebileceğini ortaya koyuyor. Özellikle sponsorluk anlaşmalarında büyük bir hareketlilik bekleniyor. De Bruyne'nin gelişiyle birlikte Galatasaray'ın forma sponsoru anlaşmalarında ciddi bir artış yaşanması öngörülüyor. Uluslararası markaların, Belçikalı yıldızın yarattığı küresel ilgiden faydalanmak adına sarı-kırmızılı kulüple işbirliği yapma ihtimali yüksek. Kulüp yöneticileri, bu ilgiyi doğru şekilde yönlendirerek kulübün gelir kaynaklarını güçlendirmek istiyor. Kevin De Bruyne, saha içindeki vizyonuyla olduğu kadar saha dışındaki örnek davranışlarıyla da biliniyor. Profesyonelliği, liderlik özellikleri ve genç oyunculara rehberlik etme konusundaki istekliliği, Florya'daki futbol atmosferine çok şey katacak. Özellikle altyapıdan A takıma çıkmayı hedefleyen genç yetenekler için De Bruyne gibi bir ismin varlığı, motivasyon açısından paha biçilemez. Belçikalı Yıldız, İstanbul'daki ilk basın toplantısında duygularını şu sözlerle ifade etti: "Futbol kariyerimde yeni bir meydan okumaya ihtiyacım vardı. Galatasaray bana hem futbol hem de hayat açısından çok farklı bir deneyim sunuyor. Bu formayı büyük bir gururla taşıyacağım." Bu açıklama, taraftarların gözünde onu daha da özel kıldı. Avrupa basını da bu transferi yakından takip ediyor. İngiltere, İtalya, İspanya ve Almanya gibi futbolun merkezlerinde yer alan medya kuruluşları, Galatasaray'ın bu hamlesini devrim olarak tanımladı. Birçok spor yazarı, De Bruyne'nin bu kararıyla sadece para değil, futbol tutkusu peşinde olduğunu vurguladı. "Futbolun kalbi artık İstanbul'da atıyor" yorumları manşetleri süslemeye başladı. Teknik anlamda Okan Buruk'un elinde artık dünya çapında bir oyun kurucu var. De Bruyne'nin uzun ve kısa paslardaki ustalığı, oyunun temposunu belirleme yetisi ve uzaktan şut tehdidi, Galatasaray'ın hücum varyasyonlarını inanılmaz ölçüde çeşitlendirecek. Onun varlığı, takım arkadaşlarının da performansını yukarıya taşıyacaktır. Taktiksel olarak düşünüldüğünde, Galatasaray artık Avrupa devleriyle daha dişli bir mücadeleye girebilir. De Bruyne'nin varlığıyla birlikte takımın topa sahip olma oranı artacak, oyun daha sakin ve kontrollü hale gelecektir. Özellikle Şampiyonlar Ligi grup aşamalarında bu tür bir oyuncunun varlığı, maçların kaderini değiştirebilir. Galatasaray taraftarı için bu transfer, sadece sportif değil, duygusal bir anlam da taşıyor. Zira yıllarca Avrupa'dan kaliteli isimlerin gelmesi hayaliyle yaşayan taraftarlar, sonunda bu özleme kavuştu. Tribünler artık daha kalabalık, marşlar daha gür, umutlar ise daha güçlü. Diğer kulüpler için de bu transfer bir uyarı niteliğinde olabilir. Artık başarı sadece sahadaki 11 kişiden ibaret değil. Kulüp yönetiminin vizyonu, projeleri ve inancı da büyük fark yaratıyor.
Galatasaray bu hamlesiyle rakiplerine ciddi bir mesaj verdi. Artık hedef sadece Türkiye değil, Avrupa'nın zirvesi. Son olarak, De Bruyne transferi Galatasaray tarihine sadece bir futbolcu transferi olarak değil, kulüp vizyonunun sembolü olarak geçecek. Bu hamle, Türk futbolunun kaderini değiştirecek bir dönüm noktası olabilir. Şimdi gözler, onun sahadaki ilk pasında, ilk asistinde ve elbette ilk golünde. Çünkü artık Türk futbolu bir süper yıldızı ağırlıyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.